Sayın seyirciler, Haber 13'e kaldığımız yerden çok değerli bir konuğumuzla devam ediyoruz. CHP Beylikdüzü İlçe Başkanı Ekrem İmamoğlu ile devam ediyoruz. Evet, sizlerin de bildiğiniz gibi Beylikdüzü son dönemde İstanbul'da belki de en çok göç alan, en fazla insan seline uğrayan bölge. Evet Sayın İmamoğlu, hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk Göksu Hanım.
Son dönemde metrobüsün yapımıyla diyelim ve aynı zamanda belki de Beylikdüzü'nün çok geniş bir altyapısı olduğu için genişlemesiyle diyelim oldukça fazla insan göç ediyor Beylikdüzü'ne. Şu anki Beylikdüzü'ndeki son durumu siz nasıl değerlendiriyorsunuz, nasıl görüyorsunuz?
Tespitiniz doğru, hızla gelişiyor ama bu hızlı gelişim tabii sadece bir konut gelişimi diyebiliriz. Özellikle Esenyurt'ta biraz Beylikdüzü algılanıyor.
Hı hı.
E5'in sağı ve solu aslında sağ taraf Esenyurt ve sol taraf buradan bakınca tabii.
Hı hı.
Daha doğrusu deniz tarafı Beylikdüzü ama müthiş bir nüfus gelişimi var. Aynı oranda kentsel gelişim var mı diye bakarsanız çok da öyle değil.
Hı hı.
Yani müthiş sorunlar da peşi sıra taşıyor.
Nedir o sorunlar?
Özellikle az önce bahsettiğiniz işte metrobüs, aslında hemen aklınıza metrobüsün gelmesi bile bir sorunun tespiti.
Hı hı. Evet.
Ulaşım önemli bir sorun. Şu an Esenyurt'un 500 bini aşan nüfusu var. Beylikdüzü'nün 250 bini aşan bir nüfusu var. Büyükçekmece yine 250 bine yaklaşıyor. İşte Avcılar aynı hat üzerinde ve 500 bine yakın.
Hı hı.
Bu demek oluyor ki çok yakın mesafede 1,5 milyon insan yaşıyor. 1,5 milyon insan herhalde dünyada önemli bir kent nüfusu aslında.
Hı hı.
1,5 milyonda ne vardır? Bir modern bir kente gittiğinizde çok güzel sanat üzerine, kültür üzerine kurgulanmış yapılar vardır, faaliyetler vardır. Örneğin büyük bir opera binası vardır ya da büyük bir tiyatro vardır gibi gibi birçok unsuru, birçok donatıyı taşıyan kentler vardır. O oranda okulların, eğitim kurumlarının, o oranda yeşil alanların insanca yaşam için gerekli bütün unsurların gelişiyor olması lazım ama böyle bir gelişim yok.
Bunları görmek mümkün mü Beylikdüzü'nde?
Yok, maalesef yok. Özellikle Esenyurt Beylikdüzü hattı çok vahşi bir büyüme. Ve bu büyüme oranında diğer kentsel gelişim faktörlerinin aynı paralelde yürüyor diyebilme şansımız yok. Kaldı ki geçici bir çözümdür metrobüs çözümü. Böyle bir nüfusu siz İstanbul'a hala otobüslerle taşıyorsanız bunun adı ister metrobüs olsun ister tek başına bus olsun. Yani bir terim geliştirerek siz bu sorunu çözemezsiniz. Acilen Beylikdüzü'nün metro ile buluşması lazım. Ve metro çözümdür. 2003 yılından beri projelendirilmiş bu hattın halen başlanmamış olması, o bölgenin ihmal ediliyor olması. Yani 10 yıldır, 12 yıldır Bu ülkeyi yönetenlerin 10 yıldır Büyükşehir Belediye Başkanı'nın uhdesinde duran ki 20 yıldır bu ili yönetenlerin bu konuyla ilgili bir adım atmıyor olması Beylikdüzü ve çevresindeki bütün ilçelerin mağdur edilmesi anlamına geliyor.
Peki şimdi tam Beylikdüzü'nün dibinde Büyükçekmece var. Hemen bitişiğindeki bölge. Büyükçekmece'de sosyal faaliyetler sizin dediğiniz gibi daha aktif. Gerek tiyatro sahneleri olsun ve insanların spor yapabilecekleri alanlar da oldukça fazla. Beylikdüzü'nde bunu bulmak imkanı var mı? Yani Beylikdüzü'nde insanlar oraya gittikten sonra metrobüs de var, ben işime rahat giderim gelirim. Zira TEM otoyoluna çok kolay bağlanabiliyorlar ama kendilerinin aileleriyle birlikte ya da sosyal yaşamlarını sürdürebilecekleri bir ortamı var mı Beylikdüzü?
Aslında müthiş <laughs> güzel bir bağlantı kurdunuz. Büyükçekmece'de gerçekten derinlemesine bir faaliyet alanı var. Bahsettiğiniz gibi insanı bir kente ne bağlayabilir? Sadece akşam yatıp sabah kalkmakla bir kente bağlanamazsınız. Bir sabah kalkarsınız ve ben buradan taşınıyorum diyebilirsiniz. Kente bağlayan unsurlar oradaki faaliyetlerdir. Oradaki çocuğunuz varsa işte ya da hayatın içinde bir insansanız, yaşıyorsanız, sanatla buluşmak istiyorsanız, müzikle buluşmak istiyorsanız, spor yapmak istiyorsanız bütün bu aktivitelerin size sağlanmış olması lazım. Aynı şekilde eğitim kalitesi, aynı şekilde çevre kalitesi, bütün bu unsurların size sağlanıyor olması lazım. Maalesef o oranda bunlar Beylikdüzü'nde yaşıyor, keşke yaşıyoruz diyebilsem. Ama öyle bir ortam yok.
Yapılacak alan mı yok yoksa hani belediyenin ihmal ettiği bir şey mi bu?
Aksine 13 kilometre sahili var mesela Beylikdüzü'nde. Kimse bunu bilmez. Yani Büyükçekmece'nin sahilinin uzunluğu son işte Kumburgaz bölgesinin katılımıyla belki daha büyük ama o gördüğünüz körfezden daha büyük sahil kıyı kenar çizgisi var Beylikdüzü'nün. Ama halihazırda bizim yaptığımız tespitlerde Beylikdüzü'nde yaşayan insanların %80'inin Beylikdüzü sahilinden haberi yok. Çünkü Beylikdüzü sahiline inemiyor. Öyle bir kulvar oluşturulmamış.
Ulaşım mı? Yol var ama halkın ulaşabileceği yol da yapılmamış.
Aynen yol var ama yapılmamış. Yolda yapılmamış, halkın ulaşabileceği alanlarda düzenlenmemiş
Toplu taşım araçları peki iniyor mu oraya?
maalesef. Hatta ve hatta Beylikdüzü sahilinin kullanım noktasında da farklı kararlar veriliyor ve bu kararların önü de kesilmiyor. Örneğin işte belki 7-8 aydır ciddi mücadele verdiğimiz su ürünleri halinin Beylikdüzü sahiline taşınması.
Onu da soracağım. O da ne durumda şu anda? Son durumu ne?
Son durumu araştırma komisyonu kurdurttuk Beylikdüzü Belediye Meclisi'nde ve bunun tartışıldığı son belediye meclisini bu pazartesi günü yaşadık ve yaşadığımız bu tartışmalarda araştırma komisyonu şunu sundu.
Hı hı.
Oy birliğiyle kabul edildi. Maalesef bir tek belediye başkanına ve AKP grubuna kabul ettiremedik ama onun dışında hem Milliyetçi Hareket Partisi hem grubumuz Oy birliğiyle bu balık halinin burada yapılmasının yanlış olduğunu, 260 bin metrekare deniz dolgusunun ciddi bir doğal travma yaratacağını, Büyükçekmece Körfezi'ne zarar vereceğini, bu tür anekdotlarla sıralayarak kesinlikle yanlış olduğunu ve bunun derhal bir plan değişikliği yapılması için Büyükşehir Belediyesi'ne başvurulması gerektiği noktasında kararını verdi. Şimdi onunla ilgili komisyon incelemeleri başlatılacak. Aynı zamanda biz Büyükşehir Belediyesi'nde de girişimlerimizi başlatmıştık. 2 ay önce başkanlık makamına bu konuyu ilettik. Bu ay gündeme aldırıyoruz, önümüzdeki pazartesi günü gündeme aldırıyoruz. Aynı zamanda hukuk komisyonunda hukuki olmadığı yönünde Büyükşehir Belediyesi'nde hukuk komisyonunda çalışmalar devam ediyor. Muhtemelen bu ay kararı bekliyoruz. Umut ediyoruz, Beylikdüzü halkının on binlerce imza sunduk çünkü. Sesi dinlenir ve bu karardan geri dönülür. 2007'de alınmış bir karardır. Çünkü yaklaşık 2-3 kilometrelik bir Beylikdüzü sahilini işgal edecek. Zaten Beylikdüzü halkı henüz sahille buluşamamış. Bu fonksiyonla beraber belki hiç buluşamayacak. Bu denli bir kayba söz konusu olacak. Onun için çabalarımız kurumsal manada devam ediyor. Eğer bu komisyon kararı Büyükşehir Belediyesi'nde oluşacak komisyon kararından sonra da mahkeme sürecini başlatacağız.
Peki tabii şimdi yerel seçimler de yaklaşıyor. Sonuçta şu anda Beylikdüzü'nü yöneten yönetim de belli. Bundan sonra Beylikdüzü halkı için ne gibi bir süreç işler? Yerel seçimlerden sonra yeni gelen yönetimle birlikte acaba hem sizin dediğiniz gibi Beylikdüzü sahili vatandaşın kullanabileceği bir kullanım ortamına açılır mı? Ya da ilerleyen günlerde ne gibi faaliyetler olur? En azından spor alanlarını ya da kültür faaliyetlerini gerçekleştirebilecekleri bir ortam bulabilirler mi?
Tabii bunlarla buluşması için hemen direkt bir propaganda yapalım. Sosyal demokrat bir belediyecilikle, sosyal demokrat kişiliklerle ve halkla beraber üreten bir sistemle buluşması lazım Beylikdüzü'nün. O sistem de bizde mevcut. Cumhuriyet Halk Partisi'nde mevcut. Cumhuriyet Halk Partisi bu yönüyle elbette biz sadece olmayanları sıralamıyoruz.
Bu projeleri siz hazırladınız o zaman.
Beylikdüzü'nün her sattığına, her ortamına ve bütün sahili olsun, diğer unsurları olsun. Bakınız mesela Beylikdüzü'nde 1 milyon metrekare kent mirası diyebileceğimiz ilerleyen yıllarda bu ülkeye ve bu şehre büyük bir miras bırakabileceğimiz bir yeşil alan, rekreasyon düzenlemesi yapabileceğimiz bir alanımız var. Yeşil Vadi Projesi diye geçer bu proje.
Nerede tam olarak? Nerede? Beylikdüzü'nü bilen izleyicilerin
Yaklaşık E5 hattına kadar uzanıyor. Aslında bizim kent konutları diye bir satıh vardır. Oradan başlar sahile kadar uzayan 5-5,5 kilometreye yakın bir mesafe boyunca Kavaklı Deresi diye bildiğimiz dere boyunca uzayan bir yeşil vadi.
yeşil alan.
Tabii bu Yeşil Vadi 15 yıldır aslında bir proje. 10 yıldır o Bu ilçeyi yöneten AKP belediyeleri maalesef buna henüz start veremediler. Şöyle start verdiler, sadece hafriyat dökümü yaptılar. Bir çamur vadisine döndü aslında o Yeşil Vadi projesi. Şimdi seçime 6 ay kala birkaç yerde araziyi çevirerek botanik bahçe yapıyoruz, ağaç dikiyoruz şeklinde halkı bana göre yönetmeye değil aldatmaya dönük bir tanıtıma başlamışlar. Tabii siz eğer 10 sene hiçbir şey yapmaz 6 ay kala bu projeleri duyursanız bunun hiçbir samimiyetinin olduğunu düşünmüyorum. Halk nezdinde bir kabulü de yok. Tekrar şunu söylemek istiyorum. Evet, yerel seçim yaklaşıyor. Biz hazırlıklıyız. Sürecin içindeyiz. Ekibimiz hazır, projelerimiz hazır. Beylikdüzü'nün hayal ettiği ve Beylikdüzü'nde gerçekten eğitim seviyesi yüksek, algısı ve beklentisi yüksek vatandaş kitlemizin bütün beklentilerini karşılayacak hem çevresel, hem kültürel, hem sosyal, hem sanatsal, aklınıza gelebilecek sportif ki sportif manada Beylikdüzü maalesef 10 yıldır çöküntü içerisindedir. Son İstanbul Büyükşehir Belediyesi raporunda sondan ikinci ilçe konumundadır tesisleşme bakımından. Yani bugün Şile'yi sadece geçebilmiştir Beylikdüzü ilçesi. 39, bu rapor bize ait bir rapor değildir. Büyükşehir Belediyesi'nin yayınladığı rapordur bu. Dolayısıyla biz bütün bu aktiviteleri ve fonksiyonları tamamlayabilecek hem araziye sahibiz, hem biz birikime sahibiz ve halkla bunu buluşturacak samimiyete de sahibiz. Dolayısıyla 2014'te bana göre Beylikdüzü kaderini değiştirecek tercihi yapacaktır. Bu olumsuz giden süreci olumlu bir sürece dönüştürecektir diye umuyoruz.
Peki tabii siz CHP Beylikdüzü İlçe Başkanı olarak muhtemelen de halkla sürekli iç içesiniz. Onların sorunlarını da. Onların temel olarak sizlerden talepleri, sorunları neler? Biz burada konuşuyoruz tabii hani bunlardır, şunlardır. Bunlara ekstra bir sorunları var mı?
Şöyle, biz sürekli araştırmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Birinci sırada önümüze gelen aslında ulaşım. Beylikdüzü'nün kentli olan, İstanbul olan bağlantılar, işte az önce bahsettiğimiz konu. İkinci sırada mesela sağlıkla ilgili sorunlar. Yani sağlık tesislerinin azlığı, yokluğu.
Devlet hastanesi var mı Beylikdüzü'nün?
Şu anda devlet hastanesi yok. Beylikdüzü'nde olmadığı gibi aslında o bölgede bir araştırma, geniş kapsamlı bir hastane de yok. Bakın 1,5 milyondan bahsettim.
Büyükçekmece'de.
Büyükçekmece'de bir devlet hastanesi var. Esenyurt'ta bir belediye devlet ortaklaşa bir hastane var. Yine Avcılar'da bir devlet hastanesi var ama Beylikdüzü'nde henüz yok.
Hı hı.
Beylikdüzü maalesef 3-4 şahsın bağışladığı sağlık ocaklarıyla övünür durumda. Son 10 yılı böyle geçirdik. Bu konu önemli bir konu. Vatandaşın böyle bir talebi var. Biz bu talebi ikinci sırada genelde görüyoruz ulaşımdan sonra. Üçüncü sonu yine çevreyle ilgili sorunlar. Yani az önce bahsettiğim. Dördüncüsü yine kültürel. Özellikle mesela vatandaşımıza biz mikrofon tuttuk. Kimi zaman sorular sorduk ve Çoğu zaman karşımıza tiyatro yok. Niye bizim bir tiyatromuz yok? Kültür merkezi daha 1-1,5 yıldır hizmet vermeye başladı. 250 bin nüfuslu bir yerde sahnemiz henüz oluşmamış durumda. Yani aktif bir tiyatro sahnesi Beylikdüzü'nün yok. Bunun gibi birçok sorunları peşi sıra ilave edebiliriz. Sahille buluşma sorunu, yani sahile ulaşamama ve o güzel doğadan faydalanamama sorunu gibi. Bunların devamında eğitim, bir takım altyapı sorunları var. Birkaç deremiz halen denize akmakta. Sadece doğal dereden bahsetmiyoruz. Buraya bırakılan atık suların denize akıyor olması, 2012'de faaliyete geçmesi gereken Ambarlı'daki tesislerin, arıtma tesislerinin halen devreye girmemiş olması, bu noktadaki bağlantıların bitirilmemiş olması çevre bakımından da önemli sorunlar diye sıralayabiliriz.
Hı hı. Peki şimdi benim az önce ben aslında reklamdan önce sizle konumuz olarak devam etmeden önce Pendik'te bir çalışma yapmış AKP'li Pendik Belediye Başkanı'nın 1+1 dairelerin bundan sonra aile yaşam tarzına uymadığı gerekçesiyle 1+1 dairelerin yapımını engelleyeceklermiş. Şimdi aslında Beylikdüzü de 1+1'lerin çok fazla olduğu, son dönemde rezidansların çoklukta olduğu bir bölge. Bununla ilgili acaba Beylikdüzü'nde de böyle bir şey görebilir miyiz? Yani iptal söz konusu olur mu ya da ne bileyim <laughs> hani siz nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi bu tabii insan haklarına aykırı ya da kamusal düzenlemeye aykırı ya da imar planlarına aykırı. Tabii şu vardır. İmar plan notlarında kimi zaman kimi yerlerde oluşacak konutlara dönük bir takım plan notlarıyla düzenlenebilir. Şu metrekareden büyük yapamazsınız, şu metrekareden küçük yapamazsınız.
Hı hı.
Ama burada hangi kültüre göre veya hangi algıya göre siz bunu bu şekilde bir karar alıyorsunuz? Bu çok tartışılır bir konu. İnsan haklarına aykırı.
Hı hı.
Ancak siz eğer bir bölgede 1+1 sayısını çok buluyorsunuz, yani aşırı arz var ama talep o noktada yoksa bunu zaten piyasa dengeler, piyasa bir şekilde ayarlar. Buna temas ederek bu düzenlemeyi belki yapabilirsiniz. Ama bu bizi çok şaşırtmıyor. Aslında bugünkü zihniyetin ve belki bunu işte Gezi Parkı zihniyetine bağlayacağız. Bugünkü zihniyetin, müdahaleci zihniyetin her konuyu ben bilirim alışkanlığı ya da her konuyu ben anlarım ve ben yaptığım doğrudur şeklindeki anlayışın bir karşılığıdır bu. Bunu bu şekilde tanımlamak hani sanki bir kesime şirin gözükmek gibi görünse de öyle değil. Bugün siz belediyecilik olarak gerçek vazifelerinizi yapmalısınız. Bu tür konulara temas ederken daha çok şehir plancılarının diliyle, yani kalkıp da topluma ahlak dersi vermek bir belediye başkanı vazifesi değildir diye düşünüyorum.
Peki, şimdi biz tabii çok teşekkür edeceğiz size ama çok kısaca Beylikdüzü halkına ve şu anda Beylikdüzü başında da belirttik, çok fazla göç alan bir bölge. Şimdi oraya gelmek isteyen Vatandaşlarımıza neler söyleyeceksiniz? Çok kısaca bir cümleyle
Tabii Beylikdüzü geleceğe parlak bir kent. Aslında hak ettiği noktada değil, hak etmediği yerde. Ama biz gerçekten Beylikdüzü'nün ivmesini yükseltmek istiyoruz. Bu noktada herkesi de duyarlılığa davet ediyoruz. Beylikdüzü halkının önümüzdeki dönem kendini yönetecek insanların, aslında kendini değil, kentini yönetecek insanların vatandaşın nezdinde yönetimi elde etmesi, vatandaşla beraber üretimin içinde olmasını sağlamak lazım. Bu yönüyle biz duyarlı olmasını istiyoruz vatandaşımızın. Bizi takip etmelerini istiyoruz. Çok güzel projelerle Beylikdüzü geleceği adına iyi düşüncelerimizi onlarla önümüzdeki dönemde paylaşacağız. Tabii ben ilçe başkanı olarak bir karar verdim. Önümüzdeki genelge gereği bu ay içerisinde ilçe başkanlığı görevimi bırakacağız ve önümüzdeki 2014 yılına güzel projelerle Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında iyi bir yönetim dönemini buluşturma adına aday adaylığımızı açıklayacağız bu ay içerisinde. Dolayısıyla o buluşmalarımızda, o sokaktaki vatandaşımızla kucaklaşmalarımızda tekrar buluşmak üzere diyorum. İnşallah halkımızın umut ettiği, beklediği modern bir Beylikdüzü'nü ortak kimliğimiz olan o Beylikdüzü halkıyla buluşmak üzere temennileriyle sözlerime son vermek istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın İmamoğlu yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hayırlı olsun diyelim bu yeni kararınızla da ilgili. Sayın seyirciler, CHP Beylikdüzü İlçe Başkanı Ekrem İmamoğlu Beylikdüzü'ndeki yeni projelerini bizlere aktardıktan sonra şimdi bültenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz biz. Evet değerli izleyenler,